Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hem size bir şey tanıtacağım hem de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bugün arkadaşlar yeni açtığım kulübü size göstermek istedim. Bir sürü ödüllü turnuvalar, bol ödüllü turnuvalar ve arkadaşlar bir sürü şeyler yapacağız. Bu kulüpte arkadaşlar. Bayağı ödüller, ödüllü turnuvalar, bayağı VS'ler falan vesaire kupa kasacağız. İnşallah bu kulübü yerine sokacağız. Bugün arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Beni arkadaşlar 100 abone yaparsanız ben mezarlıkta arkadaşlar Mortis kılığı giyip gezeceğim, tamam mı? Mezarlıkta Mortis kılığı giyip gezeceğim, tamam mı? Mortis olmaya çalışacağım böyle. Ne derece benzerim bilmiyorum ama arkadaşlar Mortis olmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar Mortis olmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar mezarda arkadaşlar öyle gezeceğim. Ve arkadaşlar isterseniz tabii ki de açıklamalara yazın, mezara gömüleceğim. Tamam mı abi? Tamam mı abi? Bu kadar abi. Bir daha bir şey söyleyeceğim size. Ne diyecektim? Bir saniye. 500 aboneye ulaştığımda Issız Cuma Mezarlığı'nda bir video gelecek. Tamam mı abi? Issız Cuma Mezarlığı bilirsiniz arkadaşlar zaten. Tamam abi. Şimdi başlayalım. Biz bu videoda arkadaşlar Colt kasacağız. Yani kasabildiğimiz kadar kasacağız. Sonra videoyu sonlandıracağız. Ben cesaret edemem ama arkadaşlar sizin like'larınızla, abonelerinizle cesaretim yerime geliyor. Anladınız mı arkadaşlar? Anladınız mı? Siz kapışın kapışın. Sıkıntı yok yani. Bak ben aldım onu ha. Abi dur bir saniye. Eksi yemeyelim abi ya. Şimdi 18 rütbe ya. Düşmesini istemiyorum. Yan hesabım bu arada arkadaşlar. Gerçek hesabım kulübümde. 17K hesabım. Dün zaten 94 kupa eksi yedim anasını satayım. Oyunu bırakacaktım ya. Tamam abi, biz şu kutuları direkt bir kıralım. Bir üçlük yapalım kendimiz, tamam mı? Tamam abi. Üçlük olduk. Güzel. Hemen arkadaşlar şuraları biraz kontrol edelim. Abi dur bir salın ya. Abi hiç salmıyorsunuz, yemin ediyorum ya. Bu ne kardeşim? Kardeşim bu ne lan? Bu ne oğlum, bu ne? Gerçek YBJ olamaz bu arada arkadaşlar. Dur abi, ben şimdi oraya gidersem bu Frank beni tokatlar. O yüzden gitmeyeceğim oraya.